Evet, İskoçya'ya gidiyoruz. Edinburgh'a gidiyoruz. Duyguların, ne düşünüyorsun?
Edinburgh. Ne düşünüyorum? Dünyanın en iyi şehrine gidiyoruz bence bu arada.
Bence de. İkimizin de en sevdiği. Evet, Edinburgh Havalimanı'ndan çıktık. Şimdi Ezo'yu bulmaya gidiyoruz. Ezgi'nin yanına gidiyoruz.
Şimdi merkeze.
Evet. Evet, şimdi biz car park'tan kuzenim aldı, canım kazınım.
Erkek adam arkada oturur.
Ya sus ya. <laughs> Evet, merkezde görüşürüz. Şimdi size evi gezdireceğim. Hadi başlayalım. Burası giriş. Böyle. Eşyaları buraya tıktık. Ev bayağı modern bu arada. Yeni yapılmış. Ezgi öyle söyledi, bu bölge yeniymiş. Gayet güzel, temiz bir mutfak. Evet, baltaları da dizmiş buraya abimiz. Evet. Bu şekilde yatak odası var burada. Odayı çok beğendim. Tam benim tarzımda. Şöyle. Burada dolap, ayna, iç gömme dolap. Bunlar genelde gömme dolap seviyorlar. Burada bir makyaj için var. Bu da ben. <laughs> Bilmiyorum bu oda nereye bakıyor. Hiç bakmadım. Sitenin arka tarafına bakıyor galiba.
Kendi evi.
Evet, şimdi Ezo geldi. Bu da salon. Çağatay hemen kurulmuş. Ben bayağı beğendim evi. Bu evde yaşarım ben.
Ev iyi.
Ev iyi.
İyi ev tutmuş.
Yani İskoçya İngiltere'ye göre gayet modern. Güzel tabloları da var. Zevkli biriymiş ev sahibi.
Koskoca Birleşik Krallığı gömdüm.
Evet. Ama evler çok eski püskü.
Ev
Tam güzel evler ama hep deri koltuk, halı flex, deri koltuk, halı flex yani. Çok kötüler. Bu da manzarası.
Acıktık.
Evet, çok acıktık. Sizinle sonra görüşürüz.
The first time right here at Waverly. And we recorded that one this summer, so come ahead and speak to Dave if you'd like to get any of the two. If it gets too confusing, he can explain you all about the difference <laughs> once again. Nonetheless, if you have the right change, please help yourselves. Come and grab your copy.
Evet, burada da traditional bir Scottish market var. Kiltler var böyle. Fiyatlarını sormayın. Bence gereksiz bir para bu paraları. Ama battaniyeleri çok kaliteli. Bende var. Tam kışlık. İskoç inekleri. Tatlı bir shopmuş.
Baldırlara bak.
Çağatay sen dombili olmuşsun. Aa, sana bodybuilder. Ne oldu sana? Evet, kuzenimin infosuna göre burası Michelin ödüllü bir restoranmış. Biz Michelin diyoruz, İngilizler Michelin diyor. Ama bence Michelin. Çok kalabalık. İskoç amcalar. Otelin yani çok eski bir şehir ama botaniğe çok önem veriyorlar. Her yerde çok güzel çiçekler var. Wow. Çok beğendim burayı.
Giriş.
İskoçya'ya gelip de viski içmeden olmaz. Burada viski turları var. Müze şeklinde. Ama biz bu gelişimizde yapmayacağız. Kışa doğru tekrar gelmeyi düşünüyoruz. Oraya tiket ayırıp. Onun için bir de gelmeyi düşünüyoruz. Fiyat var mı orada?
Bu benim baktığım işte o 35-90 olan.
35-90 pound arası değişiyor. Saatine göre galiba bunlar.
Yes.
Bayağı anlatıyorlar ama yapım aşamasını, tadımları. Yani güzel bir aktivite buraya gelinince yapılması için ama kışın daha güzel olacağını düşünüyorum ben. Şöyle etrafı da göstereyim.
Şöyle bir bina girişi. İlgisini çekenler, İskoç viski sevdaları gelebilir buraya.
Mutfak önlüğü.
Aa, ama ben mutfak önlüğünü İtalya'da Davut var ya. <laughs> Bu da iyiymiş. Bir şey söyleyeyim mi? Birini Işılay'a, birini Yıldız'a alalım. Yemekleri bunlarla yapsınlar. Evet, böyle yerlerden tur satın alabiliyorsunuz. Cadılarıyla meşhur olduğu için İskoçya böyle cadı turları varmış. Tam karşısında da Museum Contact var. Harry Potter'la ilgili ve sıraya bakar mısınız?
Sırayı çek sırayı.
Fotoğrafımı mahvettiler.
Sweet Bira içiyoruz.
Ne yapıyoruz?
Ezgi de burada.
Cheers.
De burada. Cheers.
Evet, Edinburgh sokaklarında altılı yumurtayla geziyorum. Thanks to Çağatay Aydın. Çağatay Aydın aç kalmasın diye yumurta taşıyorum.
Burası sadece
Carlton ile çıktık gecenin bir yarısı.
Ben görebiliyor musun kendini ya da herhangi bir bizi görebiliyor mu?
Sen karanlık görünüyorsun. Yani şu an <laughs> ya şehrin ışıkları güzel duruyor.
Sadece ben mi karanlık?
Bir dolanalım etrafı. Karanlık ama.
Flash'ı açayım mı şehre doğru?
Evet, biz daha yeni eve geldik. Saat bayağı geç oldu. Saat bilmiyorum. Gelirken 7/24 açık olan Tesco'dan bir şeyler aldık sabah. Çünkü dışarıda, yani burada çok yemek kültürü yok. Hatta hiç yok. Çok değil. O yüzden Çağatay'a yumurta falan aldık. Şöyle bir Pringles aldık. Belki gece Ezgi ile yeriz. Cornflakes aldık. Bir de süt aldık. Sütü dolaba koyduk galiba. Şöyle kruvasanlardan aldık. Çoğunu da yedik zaten. <laughs> Şimdi gidip gelinliğimi ütüleyeceğiz. Nasıl becereceğiz bilmiyorum. İki beceriksiz. <laughs> Sizinle sabah görüşürüz ama gelinlik pozları verirken zaten gergin olacağız.
Siz düşünün.
O yüzden sizi birazcık olacağız.
Olacağız der.
O yüzden sizi çeker miyim bilmiyorum. Fotoğrafları eklerim. Evet, sabah saat 7.30 olmadı daha. Biz saat 5'te kalktık. Şu an titretiyorum çünkü arabadayım. O aşamaları çekemedik. Şu an donuyorum. Battaniyeyle geziyorum. Görev başarıyla tamamlandı. Güzel fotoğraflar çektik bence. Eve gidince inceleyeceğim. Çok iyi yere park etmişiz arabayı. Direkt Royal Mile'ın arkasında tam istediğim böyle Pinterest'te bulduğum fotoğraflardan çekindik. Değil mi Çağatay? Damat Bey.
Evet.
Evet, artık bu gelinlikle de işim bitti. Ta Türkiye'den buraya getirmiştim. Günaydınlar herkese. Aslında biz sabah 5'te kalktık. Bugün gelinlik pozlarımızı verdik. Şimdi birazcık evde dinlendik, bir şeyler yedik. Şöyle giyindik, dışarı çıkacağız. Çoraplarım. <laughs> Evet, şimdi dışarı çıkacağız. Ezgi bizi Leith diye bir bölgeye götürecek. Yani Edinburgh'da görmediğimiz bir bölge. Sonra yine akşamında Old Town'u gezeceğiz birlikte. Bir de karanlıkta görelim. Şöyle güzel bir çanta aldım. Şunu da şöyle alayım. Bunu takacağım. Ben böyle tote bag'leri çok seviyorum ve hani turistik bir yerde hiç güzel bulamadım buna benzer. En güzeli yine buydu. Yani üstüne Angus falan İskoç ineği koymuşlardı sürekli. Edinburgh yazan en düzgün çanta buydu. 7 pound'a aldım. Leith Market diye bir yere geldik. Buranın pazarı gibi bir yer. Gezelim mi? Second hand shop'lar var mı bilmiyorum. Biraz kalabalık. Cumartesi günü bugün. Tatlı shop'lar var gibi duruyor.
Renata is more familiar.
Evet, şimdi bir de Art Market diye bir yer varmış. Oraya da bir bakalım. Karaköy'ümsü bir yer.
Çok küçükmüş lan ben.
Art Market, evet. Plaklar var.
Bana bayağı bir yer sandım.
Çıkalım buradan.
Ha.
Bayağı kalabalık. Geldik ve şu geminin tepesinde kafe ve restoran varmış. Ayrıca otelmiş. Hiç benlik değil çünkü hiç deniz insanı değilim, hemen midem tutar. Arka taraflar biraz Gent'i hatırlatmadı mı?
Hayır.
Bence benziyor. Küçük bir Belçika havası vermiş. Brüj. Gel yaklaştırsana biraz. Bence Gent'e benziyor ya.
Bence benzemiyor.
Tepeleri falan. Nehir kenarı. Aa pardon, Gdansk. Gdansk'a da benziyor.
Ha, bir nebze biraz.
Bir nebze. Evet, şimdi biz Old Town tarafına geldik. McDonald's'tan bir şeyler aldık. Çağatay Iron Gül'ü deneyecek ilk defa. Bakalım beğenecek mi? Hemen Scott Monument'ın altındaki çim alanda hava güzel de değerlendirelim dedik.
İlginç.
Hemen altındayız. Şu tarafta şöyle. İnsanlar da güzel havayı değerlendiriyor burada. Yani hemen bulduğumu çime yayılacaksın. Şimdi biz çok açız. Yedikten sonra gezmeye devam edeceğiz. Evet, şimdi arkamda yukarıda Edinburgh Castle'ı görüyoruz. Dün giremedik. İnşaat vardı ama bu açıdan güzel duruyor. Ön tarafta şu an inşaat var. Sönmüş bir yanardağ üzerine kurulmuş bu kale. Evet, keşke de girebilseydik. Çok güzel duruyor. Bu yolun sonunda hep hangi caddeden geldik biz buraya Ezgi?
Princess.
Princess Street'in sonunda solda kalıyor böyle. O yolu dümdüz geliyorsunuz. Solda zaten belli ediyor. Güzel bir kilise de var burada. Şimdi oraya girmeye çalışacağız. Wow. Çok güzel ve sakin. Yani sakin bayağı. Çünkü Old Town'un içinde çok turist kalabalığı var. Her yerden insanlar çıkıyor. Burada etraf boşken foto çekinebilirsiniz. Güzel bir yer. Güzel. Evet, şimdi Royal Mile'da bir kafeteryaya oturduk. Bir şeyler içiyoruz. Hemen karşımda Adam Smith heykeli var. Adam Smith kapitalizmin fikir babası, İskoç filozof. Buraya gelirseniz çok güzel önden fotoğraflar da çekebilirsiniz. Arkada St. Giles Katedrali var. Girişi 6 pound. İsteyenler içini de gezebilir. İskoçya'da genel olarak şeyler var mı Ezgi? Kapalı yerler paralı mı? Mesela National Museum'a biz ücret ödememiştik.
Para ücretsiz.
Ücretsiz o. Yani yerden yere değişiyor yani Londra gibi değil. Londra'da çoğu yer ücretsiz.
Mesela Glasgow şey Cathedral da ücretsiz.
Evet, o da ücretsiz.
Glasgow'a gittiğimiz zaman onu da şey yaparız.
Evet, Glasgow'da onu çekeriz. <laughs> Şu an çok yorgun ve çok açım. Yemeğimi ilk defa unutmadan size göstereceğim. Hep yemek yerken unutuyorum. Lazanya söyledik Ezgi ile. Şöyle. Çağatay ne göster? Çağatay hemen yemeğe başladı.
Pizza.
Biraz chicken ekletti ama hiç eklememişler.
Biraz eklemiş harbiden.
Çağatay'ın yani dişinin kabuğuna yetmez.
Yiyeceğiz mecbur, açız.
Bella İtalya'da booking yapmanız gerekiyor önceden. Çünkü restoranlar çok küçük.
Aşağısı boş çok da bu şekilde.
Hayır, çok onlar rezervedir büyük ihtimal. Çok küçük restoranlar ve hiç güzel restoran yok Edinburgh'da. Evet, hafta sonu müsaitlik bulamayabilirsiniz o yüzden. O şekilde.
Biz Airbnb'den check out yaptık. Şimdi geldik Starbucks'ta birazcık yiyecek bir şeyler yedik. Kahvaltı yapmadık çünkü. Saat 11.30'a geliyor. Şimdi son bir Den Village'a gideceğiz. Çünkü Old Town'u bitirdik, her yeri gezdik. Den Village'da görüşürüz. Evet, şu an Den Village'a geldik. Şurada çok güzel bir sokak var. Aşağıya doğru iniyoruz. Yukarısı turist kalabalığından aşağı iniyoruz. Bugün de pazar günü. Aşırı derece İspanyol turist var. Öğrenci olarak da çok gelen varmış. Evet. Oo, çok güzel. Şöyle otlardan. Çok güzel. Azıcık daha aşağı inelim. Evet. Arabayla 10 dakikada geldik buraya. Yarım saatte gezilebilecek bir yer. Hatta fotoğraf falan çekerseniz yarım saat sürer yani. Çünkü etrafta çok market falan yok. O yüzden yarım saatinizi ayırabilirsiniz buraya. Çok huzurlu, güzel bir yer. Ama tabii yine her yerde olduğu gibi burada da turistler var. Evet, Edinburgh'daki son destination'ımızdı bu. Şimdi Glasgow'a doğru yola çıkacağız. Amcamlar bizi bekliyor. Mangal yapacağız.
Good info.
<laughs> Evet, bu huzurlu yerden Edinburgh'a güle güle diyoruz. Ama tekrardan kesinlikle geleceğim. Çok güzel.